Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için çok lezzetli çorba tarifi videosu hazırladım. Bu güzel tarifimizin hiç lafı uzatmadan buyurun hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce tencereme 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı alıyorum ve üzerine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Çorbayı sadece tereyağı veya sıvı yağla da yapabilirsiniz. Yarım çay bardağından biraz fazla olacak şekilde arpa şehriye ekliyorum. Daha çok koyu seviyorsanız arpa şehriye miktarını artırabilirsiniz. Arpa şehriyemi yağla karışmasını sağlıyorum. Pilavdaki gibi rengi dönene kadar kavurmayalım. Çok az kavurmamız yeterli olacaktır. Biraz arpa şehriyelerimi kavurduktan sonra üzerine bir orta boy rendelenmiş havucumu ekliyorum. Havucu ekleyip arpa şehriye ile karıştırdıktan sonra üzerine ıspanaklarımın kök kısımlarında ince ince doğranmış onları ekliyorum. Çok fazla yapraklarından kullanmadım gördüğünüz gibi. Olabildiğince kök kısımlarını kullandım. Ispanak kullanmanıza gerek yok. Sadece havuç ve şehriye ile de yapabilirsiniz. Ispanak da ayrıca lezzet katıyor. Tavsiye ederim daha önce denemediyseniz. Ispanağın yaprak kısımları biraz çorbayı fazla kararttığı için ben tercih etmedim. Tabii ki sizler damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Sebzelerim de biraz yumuşayana kadar 1-2 dakika kavurdum ve üzerine ılık suyumu ekliyorum. 2 litre su kullanacağım. Suyunu ekleyip çorbamı karıştırıp kapağını kapatacağım ve kaynamaya bırakacağım. Ben de bu arada çorbamın terbiyesi için 5 yemek kaşığı dolusu yoğurdumun üzerine 2,5 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum ve 1 adet yumurta sarımı da ekleyip çırpma teliyle güzelce terbiyemi karıştırıyorum. Sizler çorbanızı daha koyu kıvamda seviyorsanız un miktarını artırabilirsiniz. Ben orta kıvamda sevdiğim için çorbayı orta sululukta olması için 2,5 yemek kaşığı dolusu un ekleyeceğim. Sonrasında bekledikçe çorbam koyulaştığı için çok fazla un kullanmayacağım. Terbiyemi güzelce karıştırdım. Çorbamda gördüğünüz gibi şehriyelerim biraz şişti. Çorbamı yaklaşık 20 dakika kadar orta ateşte kaynattım. Terbiyeme bir kepçe kadar çorbamın suyundan ekliyorum ki terbiyemizin kesilmemesi için çırpma teliyle hızlıca karıştırıp çorbama ekliyorum. Bu arada çırpma teliyle de çorbamı karıştırmaya devam ediyorum ki terbiyeyi eklediğimizde çorbamızın kesilmemesi için. Çorbamın kesilmemesi için sürekli olarak karıştırmaya devam edeceğim kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra da tuzunu ekleyeceğim. Bu aşamaya kadar kesinlikle tuz eklemiyoruz. Gördüğünüz gibi çorbam kesilmeden çok güzel kaynadı. Çorbama bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tuz tabii kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz.
Tuzumu ekledikten sonra da çorbamı 1-2 taşım kaynatıyorum ve ocağımın altını kapatıp çorbayı kenara alıyorum. Ben de bu arada çorbamın üzerinin sosunu hazırlayacağım. Çorbamın sosu için 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı sos tavama alıyorum. Üzerine eridikten sonra 1 tatlı kaşığı dolusu nane ekliyorum. Dilerseniz kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Ben nane tercih ettim. 1-2 taşım köpürene kadar nane ile tereyağın karışmasını sağladıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum ve çorbamın üzerine sosumu dökeceğim. Çorbamın da hemen son halinde sizlere göstermek istiyorum üzerine sosunu gezdirmeden önce. Çok fazla koyu yapmadım. Sizler daha fazla koyu seviyorsanız dediğim gibi un miktarını artırabilirsiniz. Çorba dinlendikçe de koyulaştığı için ben dediğim gibi çok fazla un tercih etmedim. Üzerine naneli yağlı karışımı da ekliyorum. Çorbamı güzelce karıştırıp ve servise hazırlayacağım. Ramazan iftar sofralarınızda, misafir davetlerinizde, evde ailenize yapabileceğiniz çok lezzetli çorba tarifi oluyor. İçine tavuk eti, tavuk suyuyla da daha lezzetli hale de getirebilirsiniz. Bu haliyle bile çok lezzetli arkadaşlar. Şimdiden bu güzel tarifi deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.